Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hasan Basri ile beraber saklambaç oynayacağız. İlk defa benim evimde olacak. Arkadaşlar hatırlıyorsanız bu videodan önce şey demiştik. E, biz yeni, bu evi almıştık. Yeni ben onu düzenledim falan yaptım. Şimdi ilk evimiz Hasan Basri, ona say diyelim arkadaşlar. Say. Saysın arkadaşlar Hasan Basri. Say. Dışarıda dışarıda. Şşt, dışarıda dışarıda burada burada. Anladın mı? Dışarıda. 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 Dışarıda dışarıda. Bakmam diyor. Sen verirsin akıllı. <laughs> Çok küçük ama benim ev ya. Nereye saklanacağım? <gasps> Allahu Ekber, burada çok yer varmış. Şşt, arkadaşlar sessiz olun. Biz duymasın arkadaşlar. Kapıyı kapatalım arkadaşlar. Ay çok tırstım. Gel, gelir mi? Uf, çok tırstım. Bulamadı lan hayret. Ha geldi. Randı dı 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 randı. Koşarım. Yeter. Hayır. Hayır. Ben bence yaptım ya. Öf, ben sayacağım. Ben de bakmam. Arkadaşlar siz videoda görüyorsunuz. Ben içinden sayıyorum arkadaşlar. Ya da saymayayım ben. O, o tamam o şey saklandığını düşündüğüm zaman şey yapayım. Daha evimi daha yeni baktı, daha yeni gördüğü için tam saklanacak yerleri gibi bilmiyor Hasan Basri. No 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 Hasan Basri hadi nereye saklandın ya? Tamam son on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir sıfır. Şimdi Hasan Basri neredeymiş? Orada bir şey mi geldi? Burada olması imkansız. Ha gözüktü. Sobe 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 sobe. Gördüm sobe gördüm. Gördüm.
Sobe. Sobe, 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 sobe. Sobeledik ki biz. Sobeledik ki biz. Yo. Arkadaşlar biz sobeledik. Ben önceden sobeledim. Ben seni gördüm. Allah Allah, hile yapma. Ana sayıyor lan. Arkadaşlar sessiz olun. Şimdi ben nereye saklan? Hadi lan buraya. Bir dakika arkadaşlar. Lan ne bakıyor? Arkadaşlar bakın bak şimdi, şimdi bakın nasıl çıkacağım. Arkadaşlar ileri gittiğinde ben onu savaşacağım. Bak görmüştür ki arkadaşlar şimdi. <laughs> Bu kadar basit bir şey olamaz. <laughs> Bu kadar basit bir şey olamaz. Ne? Ne? Nerede oldu? <laughs> What? <laughs> Nerede oldu bu bilmiyorum. <laughs> Bana bana ne mi diyor acaba? Bak bur gel bak gel göstereyim. Dur göster gel gel. <laughs> Gel yerimi göstereyim. Yerimi gö göstereyim. Gel yerim. Lan ben saymıyordum. Bak oradan bak. <laughs> Benim taktik tek atılır kalacağım. Evet. Şimdi saklandığını düşünüyorum. Burada mı? Arkadaşlar gizli taktik. Yok. Çok saçma. Nerede acaba bu Hasan Basri? Hasan Basri. Alo neredesin? Alo Hasan Basri. Alo. Şşt, neredesin oğlum? Sobelersen ay vallahi ayıp ettin ha. Benden izinsiz sobeliyor. Lan! Neredeydin oğlum ya? Ben yine taktiğimi uygulayacağım. Sen ebesin bana sobe diyor. Ya, sen ebesin ya. Sen ebesin ya bana ne? Sen ebesin sırayla. <clears throat> Sen ebesin sırayla. Sen ebesin. Bakma değil mi? Arkadaşlar buraya gidiyormuş gibi yapayım. Şuraya çıkayım. Kesin baktı bu sefer. Baktı ki yüzde yüz baktı.
Evet arkadaşlar ben yine laps diye bir çıkacağım. Ya ama ya çok basit. <laughs> Sayamadı. Bir. İki. Üç. Dört. Hasan gitmezsen Hasan ha. Git. Bir. <laughs> Arkadaşlar bu oyun bakladı. Lan. Hile var o zaman ama beni görür ha. Kalkmıyor da. Heh, kalktı. Ben hadi ben gideyim. Nereye gitti? Hmm, beynimi çalıştırmam lazım. Buraya mı gitti? Vallahi burada. <laughs> Ama say hadi sırayla. Sıraylaydı. Sıraylaydı. Sanki yanlış yazdım. Sıraylaydı. Say. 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 Say lan say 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 say. Oraya gidiyormuş gibi yapayım. <laughs> Burada mı? Arkadaşlar. Sayıyor ya yine orada. Birileri orada yazıyor. Arkadaşlar. <laughs> Hile yapmış olduk arkadaşlar, sessiz olun. Arkadaşlar sessiz olun. Şimdi o bizi evde arasın arkadaşlar, dışarıda bulsun. <laughs> Öyle mi? <laughs> Arkadaşlar var mısınız? Bence varım arkadaşlar. <laughs> Hile yapalım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar o bizi evde arasın arasın. Bulamazsa sonra teleport olsun. İyi, ne haber arkadaşlar, iyi misiniz? Ben valla çok iyi gidiyorum ben. Biz bir saat burada sekiz dakika olmuş, şimdi o bizi arar arar bulamayacak. <laughs> Ay çok güzel. Ama ne oldu, kastı. Arkadaşlar ama o kim? Arkadaşlar çok çok <laughs> çok güzel. Hile yaptık hile. Arkadaşlar Hasan Basri görmesin lan burayı. Çok güzel. Neden öyle yaptınız hile bile? Girsem mi ki? Yok, bizi arasın o. Şu içeriye bakamıyoruz mu ya bu toplardan, o bizi göremesin. Arkadaşlar son son beni arasın, bulamazsın. Beni bula, bulamazsın. Arkadaşlar şimdi sobeleyim. Sobeledim. Sobeleyeceğim. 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 Hasan Basri teleport oldu, bulamadı arkadaşlar.
Ve sabe. Hileci Bekir burada. Hileci Bekir. Ye ye ye. Oh yeah. Hile yaptım arkadaşlar, yazayım. Hile yap. Hile yaptım. Hile yaptım. Hile yaptım yazdım arkadaşlar. Arkadaşlar video kaç dakika kalmış? on dakika olsa zaman bitirelim. Kim diyor? Video bir kapatıyoruz oğlum şimdi. Ben şöyle yazayım. Ben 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 kim ben kim ben. Evet arkadaşlar. Şimdi kanalıma abone olun. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye.